Geldik kenarlarına göre üçgen çeşitlerine. Kenarlarına göre de yine 3 farklı gruba ayrılıyor üçgenlerimiz. Çeşitkenar, ikizkenar ve eşkenar üçgen oluyor bunlar. Şimdi çeşitkenar üçgen dediğimiz şey kenarları hepsi farklı uzunlukta olacak. Yani farklı çeşitlerde gibi düşünebilirsiniz adından aklınıza kalması için. İkizkenar üçgen dediğimizde iki kenarı aynı uzunlukta oluyor. Diğer kenarı farklı olacak. Bunlardan bu birbirine eşit olan iki kenar karşısındaki açıların da ölçüleri birbirine eşit oluyor. Eşkenar üçgende de bütün kenarları eş uzunlukta olacak. Yani eşkenardan aklınıza kalabilir. Burada da tüm kenarların uzunlukları eşit olacaktır diyorum. Eşkenar üçgen açılarına bakarsak da burada da bütün kenarlar eşit olduğu için bunların karşısındaki açıların da hepsi birbirine derece olarak eşit oluyor ve bunlar da 60 derece oluyor. Şimdi birinci örneğimize bakalım. Demiş ki aşağıdaki üçgenlerin çeşitlerini kenarlarına göre belirleyelim. Şimdi ilk üçgenimde iki tane kenarına 5 santim olarak vermiş. O zaman bu hangi gruba giriyor? İki tanesinin ölçüsü birbirine eşit olduğu için bu üçgenim ikizkenar bir üçgen olmuş olacak diyeceğim. Daha sonra üç kenarın uzunluğu da 10 santim olan bir üçgen vermiş. Nedir? Bütün kenarlar eşit olduğu için üçüncü grubumuz olan eşkenar üçgen grubuna girecek burası. Şurada 10, 11, 12 olarak vermiş. Nedir? Hepsi birbirinden farklı olduğu için bu da çeşitkenar üçgen oldu. Şurada 6, 6 ve 11 olarak verilmiş. Şu ikisi birbirine eşit olduğu için bu da yine ikizkenar bir üçgen oldu. Burada 6, 8 ve 10 şeklinde verilmiş kenarlarım hepsi birbirinden farklı olduğu için bu da yine bir çeşitkenar üçgen olacak. Daha sonra 13, 13, 10 şeklinde verilmiş kenarları. Bu da nedir? İki kenarı birbirine eşit olduğu için ikizkenar üçgen oldu. Şurada 3, 5, 7 olarak verilmiş kenarlarım hepsi birbirinden farklı olduğu için çeşitkenar üçgen grubundadır burası da. Burada da hepsi 5 santim olarak verilmiş. Hepsi birbirine eşit olduğundan da ne oluyordu? Eşkenar üçgen diyorduk. Burada bir kenarı 3 santim, diğer iki kenarı 2'şer santim olarak verilmiş. İki kenarın eşit olması da bize üçgenin ikizkenar olduğunu gösteriyordu. İkinci örneğimden devam ediyorum. Burada bize noktalı kağıt üzerinde üçgenler vermiş. Bunların çeşitlerini açılarına ve kenarlarına göre belirlemenizi istiyor. Şimdi ilk verdiği üçgene bakarsak açılarına göre nasıl bir üçgen? Şuradaki açının 90 derece olduğunu görebiliyoruz. Tam olarak dik kesişmiş. O zaman diyorum ki açılarına göre dik açılı bir üçgen. Peki kenarlarına göre bakarsak şimdi noktalar arası eşit uzunlukta, o zaman bunları birer santim gibi düşünebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 santim.
Şuradaki dik uzunluğuma bakarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6 santim. Bu ne olmuş oldu? İki kenarı birbirine eşit olduğu için kenarlarına göre de ikizkenar bir üçgen olmuş oldu. O zaman açılarına göre dik açılı, kenarlarına göre de ikizkenar bir üçgendir diyeceğim ilk üçgenime. Şimdi diğerine bakalım. Yine şuradaki açının dik bir açı olduğunu görebiliyorum. O zaman bu üçgenim açılarına göre dik açılı bir üçgen oldu. Şimdi kenar uzunluklarına bakarsak şuradaki uzunluğum 1, 2, 3 santim. Şuradaki uzunluğum 1, 2, 3, 4 santim. Şimdi bunu noktalı kağıt üzerine çizip şu uzunluğu ölçerseniz bunun da 5 santim olduğunu göreceksiniz. O zaman ne oldu bu? Bütün kenarları farklı uzunluklarda olduğu için kenar uzunluklarına göre çeşit kenar bir üçgen olmuş oldu. Şimdi şuradakine bakalım. Burada tek hesaplayabileceğim kenar alttaki kenarım 1, 2, 3, 4, 5, 6 santim olarak verilmiş. Şimdi tepe noktasına dikkat edersem şu kenarın tam ortasına denk geliyor. O yüzden buradan bu köşeyi çizeceğim uzunlukla buradan bu köşeyi çizeceğim uzunluğun birbirine eşit olması gerekir. O zaman bu nasıl bir üçgen olmuş oldu? İki kenarı birbirine eşit olduğu için kenarlarına göre ikizkenar bir üçgen oldu. Açılarına bakarsak hepsinin 90 dereceden küçük olduğunu görebiliyoruz. O zaman bu açılarına göre de dar açılı bir üçgen oldu. Şimdi sonuncu üçgenime geldim. Kenarlarına bakarsak hepsi birbirinden farklı görünüyor. Şuradaki daha küçük, bu biraz daha büyük ve bu da diğerlerine göre daha uzun görünüyor. O zaman hepsi farklı uzunlukta olduğu için kenarlarına göre çeşit kenar bir üçgen oldu. Açılarına bakarsam şu açı şuraya kadar 90 derece ama bundan daha geniş bir açı olduğu için şurası bir geniş açıdır diyorum. O yüzden açılarına göre de geniş açılı bir üçgen olmuş oldu. Şimdi geldik üçüncü örneğe. Burada da bize bir kenar uzunluklarını vermiş üçgenlerin. Bunlara göre sınıflandırmamızı istemiş. Bir de açılarını vermiş. Açılarına göre sınıflandırmamızı istemiş. Şimdi ilk örneğime bakarsam 3, 4 ve 5 santim şeklinde kenarlarım varsa bu üçgenim hangi gruba girer onu soruyor bana. Nedir? Hepsi birbirinden farklı olduğu için bu üçgen çeşit kenar bir üçgen olacaktır diyeceğim. Daha sonra 4, 6 ve 4 santim olarak vermiş. Nedir? Şu iki kenarım birbirine eşit uzunlukta olduğu için bu ikizkenar bir üçgen olacaktır derim. Bundan sonra da 5, 5, 5 şeklinde bir üçgen vermiş. Bütün kenarlarım eşit olduğu için bu da eşkenar üçgen grubuna girecektir.
6, 6, 10 santim olarak verilmiş. Yine sadece iki kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu için bu ikizkenar bir üçgendir diyeceğim. 5, 12, 13 şeklinde kenarlarım varsa nedir? Hepsi birbirinden farklı olduğu için bu da çeşitkenar bir üçgen oldu. 5, 4, 4 olarak verilmiş. Burada da şu iki kenar birbirine eşit olduğu için yine ikizkenar bir üçgen olacaktır diyeceğiz. Şimdi bir de açılarına göre bir örnek vermiş bize. Açılarına bakarsak 60, 60, 60 şeklinde verilmiş. Nedir? Hepsi dar açı olduğu için bu üçgenim dar açılı bir üçgen olacak. Daha sonra 83, 67, 30 vermiş. Yine nedir? Aslında hepsi 90'dan küçük hala. O yüzden bu da dar açılı bir üçgen oldu. 55, 70 ve 55 vermiş. Nedir? Hepsi hala 90'dan küçük olduğu için bunlar da dar açılı üçgen oldu. Burada 30, 60, 90 üçgenine örnek vermiş. Bir tane 90 derecemiz var. Bu da nedir? Üçgenin dik açılı bir üçgen olduğunu söyler bize. Son örnekte de 75, 5 ve 100 olarak vermiş. Burada da ismi belirleyen açımız aslında 100 derece olan açı. Bu da 90 dereceden daha büyük olduğu için üçgenimizi geniş açılı bir üçgen yapacak. Şimdi geldik son örneğimize. Burada da bize üçgenleri kenarlarına göre isimlendirmiş. Bunların kesiştiği şekillere göre hangileri çizilebilir, hangileri çizilemez onları belirlememizi istemiş. Mesela dar açılı çeşitkenar bir üçgen çizebilir miyiz? Bunu soruyor bize. Şimdi ben aşağıda bazılarını çizdim. Bunları eşleştirerek yapalım isterseniz. Dar açılı bir üçgen olacak ve bütün kenarları birbirinden farklı uzunlukta olacak. Bunu çizebilir miyiz sizce? Şuradaki üçgenime bakarsam bütün kenarlarım birbirinden farklı ve bütün açılarım 90'dan küçük. O zaman dar açılı ve çeşitkenar bir üçgen çizebiliyorum diyeceğim. Peki dik açılı ve çeşitkenar bir üçgen çizebilir miyiz? Onun için bakarsak mesela şuradaki üçgenim dik açılı bir üçgen. Şu uzunluğum 3 birim, şu uzunluğum 4 birim, şuradaki uzunluğum da 5 birim olacak. O zaman hem dik açılı hem de çeşitkenar bir üçgen çizebiliyorum demektir. Burayı da tik koydum. Peki geniş açılı ve çeşitkenar bir üçgen çizebilir miyiz? Şimdi geniş açılı olan üçgenim neresi? Şu ikisi geniş açılı. Çeşitkenar dediği için şu kenarları birbirinden farklı uzunlukta görüneni baz alıyorsunuz. Şurası geniş açım ve bütün kenarlarım farklı uzunlukta oldu. O zaman bunu da çizebiliyorum demektir. Peki dar açılı ve ikizkenar üçgen çizebiliyor muyum? Şuradaki üçgene bakarsanız yine şu iki kenar birbirine eşit olarak verilmiş ve bütün açılarım 90 dereceden küçük olduğu için dar açılı ikizkenar bir üçgen çizebiliriz diyeceğiz. Dik açılı ve ikizkenar üçgen olur mu peki?
O da şurada çizdim. 3 santim 3 santim olarak verilmiş. Hem dik açım var hem ikizkenar şekilde çizebildim. O zaman bu da oluyor. Peki geniş açılı ve ikizkenar bir üçgen çizebilir miyim? Buna bakarsanız yine şuradaki uzunluktan gidebilirsiniz. Burası 3 birim, burası 3 birim. O zaman karşılarındaki kenarlar birbirine eşit olacaktır diyorsunuz. Buradan bunu da çizebildiğimi gördüm. Geldik eşkenar üçgen kısmına. Eşkenar ve dar açılı bir üçgen çizebilir miyiz sizce? Şimdi eşkenar üçgen neydi? Bütün açılarım 60 derece oluyordu ve kenarları birbirine eşit oluyordu. Zaten 60 derece dediğimiz şey bir dar açı olduğu için eşkenar üçgen aynı zamanda dar açılı bir üçgen olmak zorunda. O yüzden burayı bir tik koyuyoruz. Peki dik açılı eşkenar üçgen olabilir mi? Şimdi dik açılı olduğu zaman en fazla iki kenarı birbirine eşit olabilir. Yani dik açılı ikizkenar bir üçgen yapabilirsiniz ama dik açılı eşkenar bir üçgen oluşturamayız. Aynı şekilde geniş açılı yaparsanız bu sefer karşısındaki kenarı daha da büyütmeniz gerekecek. O yüzden geniş açılı eşkenar bir üçgen de çizilemiyor olacak. Çokgenlerin bu kısmını burada bitiriyorum. Hepinize sağlıklı günler ve iyi çalışmalar diliyorum.